Merhaba Samsunumut seyircileri. Bugünkü konuğumuz Sayın Cemil Kılıç, bir ilahiyatçıyı ağırlıyoruz. Kendisini kısaca tanıtmak isterim. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kelam ve İslam Felsefi, Felsefesi bölümünü bitirmiş, Sosyal Antropoloji bölümünde master yapmış ee, ve meslek hayatında da e, ciddi bir mücadelesi olan bir hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok yoğun bir e, temponuz var biliyoruz. E, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Aynı zamanda hocamız, herkes tabii ki e, bilenler biliyordur ama bilmeyenler için ben e, belirtmek istiyorum. Flash T V'de Aydınlanma programında program yapımcısı. Yanlış demedim değil mi?
Evet, Flash, Flash Haber, Flash Haber T V.
Evet. Öyle miydi? Pardon. Flash Haber T V'de Aydınlanma programının yap- yapımcısı. Hemen şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an dünyada yaşadığımız çağda mistik yaşamlara büyük değer atfedilirken postmodernizm tarafından siz e, aydınlanmayı savunuyorsunuz bir ilahiyatçı olarak. Oldukça çarpıcı bir şey ve şu an gündemimiz e, Türkiye'de çok yüksek bir şekilde yeni anayasa tartışmalarıyla beraber laiklik çok yoğun bir şekilde tartışılmaya başlandı ve bu konularda da ciddi fikir beyanları olan bir büyüğümüzsünüz. Özellikle şunu soracağım, çok ilgimi çekti izlediğim programlarınızda. İslam ve şeriatı ayırıyorsunuz hocam. Ben mi yanlış söylüyorum yoksa ciddi mi? Bunu bize kısaca bir şey verebilir misiniz? Hangi, ne bağlamda, nasıl bir ayrım yapıyorsunuz? <coughs>
Ee, sağ olunuz. Ee, İslam ayrı, şeriat ayrıdır. Din ayrıdır, şeriat ayrıdır biçimindeki bu yaklaşım e, ilk olarak benim tarafımdan dile getirilmiş bir durum değil. E, tarihte, İslam tarihinde e, bilginlerin önemli bir kısmı zaten bu yaklaşım içerisinde. Ancak özellikle yirminci yüzyılda başlayan siyasal İslamcı hareketler nedeniyle İslam ve şeriat özdeş bir e, içeriğe sahipmiş gibi e, bir algı yaratılmak istendi ve bunda da bir hayli başarılı olundu. Bugün İslam e, karşıtları bile İslam'ı şeriatla birlikte ele alıyor. Oysa yinelemek gerekirse şeriat İslam içerisinde sadece belli bir alanı ifade eder ve o alan efendim çoğunlukla da dönemsel, konjonktürel bir takım hukuki düzenlemeleri yansıtır. İslam'ın tümünü yansıtmaz. İslam eşittir şeriat demek değildir. İslam genel, kuşatıcı, kavrayıcı bir kavramdır. Şeriatsa e, İslam'ın e, belli bir döneminde Müslümanlar tarafından üretilmiş, ihdas edilmiş bir kısım hukuki düzenlemeleri ifade eder ki o düzenlemeler zamanüstü değildir, çağdaş değildir, konjonktüreldir. İnsanlığın hukuki evrimiyle e, koşut bir biçimde ilerleyen bir hukuk anlayışı değildir. Donmuş e, bir hukuk anlayışıdır. O nedenle e, şeriat ayrıdır, İslam ayrıdır, din ayrıdır. Bu hususta bu görüşü söyleyen en ünlü İslam bilginlerinden birisi de İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Diğer adıyla Numan bin Sabit. Der ki Numan bin Sabit, yani İmam-ı Azam, din değişmez ama şeriat değişir. Bütün peygamberlere gönderilen din aynıdır ama şeriatlar farklıdır. Bir topluma göre e, helal olan bir şey başka bir topluma göre haram olabilir.
Evet.
Bir dönemde helal olan bir şey başka bir dönemde haram olabilir. Bu nedenle şeriat yani hukuki düzenleme e, geçicidir, e, zamanüstü değildir diye
Evet. Şimdi şöyle o zaman şöyle anlamış oldum ben. Doğru mu anlamışım söylemek isterim. O zaman şöyle diyoruz. İnsanlar bulunduğu çağ algılarına göre e, dini algılar ve ona göre bir e, hukuk geliştirir. Bu dönemseldir. Ama her çağa göre de insanların dini algılama biçimi farklılaşabilir, e, evrimleşebilir, farklılaşabilir. Bu da İslam'ın canlı, yani dinlerin ya da canlı ve e, sürekli e, yani hayatın ve insanın e, dinamizmini e, kuşatan tarafıdır mı demek istiyorsunuz bize?
e, katılıyorum. Ek olarak şunu belirteyim. E, dinin değişmez, her çağda e, e, yaşanan, yaşanacak olan e, kimi e, sabiteleri vardır. Sabiteleri vardır. Bunlar inanç esaslarıdır, ibadet esaslarıdır, ahlak esaslarıdır. Ancak bunların dışında bir de hukuksal kurallar vardır. Hukuksal kurallar ki şeriatla kastolunan odur. Hukuksal kurallar değişir.
Elbette burada da yine hukukun evrensel kimi ilkeleri vardır ki dinler de onları savunur zaten. Bu evrensel temel ilkelerde bir değişiklikten bahis ediyor, bahsediyor, söz ediyor değiliz buradan. Örneklemek gerekirse efendim e, suçun şahsiliği ilkesi söz gelimi. Her çağda, her dönemde e, bir sabitedir. İnsanlık bu anlamda hukuki bir evrim yaşayıp bu ilkeyi keşfetmiştir ve bunu ikame etmiştir.
Evet.
Evrensel bir hukuk ilkesidir aynı zamanda bu. Bu ancak İslam'dan önce cahiliye Arap toplumunda söz gelimi bir kabileden birisi suç işlediğinde bütün kabile suçluydu. İslam bunu yıktı.
Evet.
Dedi ki suçu kim işlediyse suçlu odur. Onun kabilesini de suçlu kabul edemezsiniz. Annesini babasını da suçlu kabul edemezsiniz gibi.
Evet.
Bu bir ilke. Efendim adil şahitlik meselesi işte. Bir ilke, değişmez ilkelerden. Böyle ilkelerden bahsederiz.
Evet.
Ama e, bir takım cezai uygulamalar, hükümler söz konusu olduğunda bunlar değişir. Söz gelimi yine örnek vereyim. Şeriat hukukunda hapis cezası neredeyse hiç yoktur. Zira e, şeriat hukukunun teşekkül ettiği, oluştuğu toplum göçebe bir toplum olduğu için, çoğunlukla göçer bir toplum olduğu için hapis cezasının uygulanma olanağı yok. Zira sürekli göç etmekte olan bir toplumda siz kimi nereye hapsedeceksiniz? Yani toplumsal yaşamla da ilgilidir bu.
Evet.
Yerleşik toplumda hapis cezası uygulayabilirsiniz. Bunun gibi pek örnek verebiliriz.
Evet.